Rize'ye hizmet bizim ev ödevimiz. Ev ödevimizi Allah'a şükür bugüne kadar aksatmadık.
O baksana bu hemşerilerime çiçekleriyle beraber gelmişler.
Rize güzel memleket, çay kokayı gül gibi. Rize güzel memleket, çay kokayı gül gibi. Rize'ye doyum olmaz, parlayı yıldız gibi da parlayı yıldız gibi.
Çocuklar ne haber? Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olasın. Ben burada iki tane çiçek veriyorum.
Yeşil Rize'nin yüzü de bakar Karadeniz'e.
Birisi bu, birisi bu. Ben bu çiçeği alıyorum.
Yeşil Rize'nin yüzü bakar Karadeniz. Ne kupta biçilmez bu güzel Rize muze da bu güzel Rize muze.
Rize ile bizim aramıza kimse giremez. Gönülden gönüle giden şu gizli yolu kimse yıkamaz.
Trabzon'da fundukluklar, pazarda elmalıklar. Trabzon'da fundukluklar, pazarda elmalıklar. Gelin gibi Rize, süsler portakallıklar da hep süsle çaylıklar.
Biz çalışıyoruz. Laf üretmiyoruz. İş üretiyoruz, iş üretiyoruz, iş.
Hiç kimse unutamaz bu Rize'deki çayı. Hiç kimse unutamaz bu Rize'deki çayı.
Bizim gündemimizde hizmet var, eser var, yatırım var.
Rize'ye çaydan başka başbakan da çıkayı, kaptanlar da çıkayı.
Bizim gündemimizde şehirlerimizi Türkiye yüzyılına hazırlamak var.